Türkiye'nin lider blockchain ve kripto para kanalı SatoshiTürk'e abone olmayı unutmayın.
Evet, bir önceki videoda bu konuya değinmeden geçtik arkadaşlar. Dalgınlığıma geldi. Ek bir video olarak düşünebilirsiniz. Bir önceki videoda ne yapmıştık? E, metotlarımızın e, on altılık sistemdeki karşılığını görmüştük. Aynı şekilde de arkadaşlar bu ilk klasörümüz içerisinde zaten A B I kodumuzun tamamı var. Yani Remix'in bize vermiş olacağı, verecek olduğu A B I kodumuzun tamamı burada. Burada da arkadaşlar şöyle deposit yazalım, aratalım. Deposit yazdım, arattım. Şöyle birkaç kez gelelim. Gördüğünüz gibi function selector dedi ve bizim e, deposit e, selektörümüz on altılık sistemdeki karşılığı burada arkadaşlar. Herhangi bir metotla etkileşime geçmek istediğimizde function selektörlerimiz bize bu konuda yardımcı oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, only owner'ın e, selektörü burada. Bu hangisiymiş? Bakıyorum only owner. Name, name bakıyorum. Get limit'in arkadaşlar. Bu bakın burada da ismi yazıyor zaten. Modifier yok get limit'te. Burada işte detayları. Tekrar burada ne yazıyor? Name get e, total amount arkadaşlar. Hepsinin selektörü var. Bu selektörleri kullanarak MetaMask üzerinden etkileşime geçebilirsiniz. Peki burada başka ne var? Şimdi burada bytecode var arkadaşlar. Şimdi şu bytecode da önemli. Bu şeyde önemli oluyor. Ben bunu nerede kullanmıştım? P H P'de de Web üç J S P, P H P var arkadaşlar. Orada bytecode'u ayrı istiyor. Ee, bazı yerlerde sadece bytecode'u istiyor. Bu bytecode'unu buradan e, alabilirsiniz. Sonuçta bu JSON, komple JSON'ı file get contents P H P bilen arkadaşlar için söylüyorum. File get contents gibi ne veya ne bileyim JSON e, okuduğumuz herhangi bir metotla komple import edip işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. A B I, A B I kodumuzun tamamı burası. Başka burada sizlere anlatmak istediğim herhangi bir şey kaldı mı diye düşünüyorum. Yok arkadaşlar. Hangi metot hangi inputlar alıyor, hangi output'u var. İşte e, bunları anlatıyor. Bakın yatırma limitini e, input'u yok. Output'u ne diyor? Output var. Output'ta biz ne yapıyoruz? Yatırma limitini çağırdığımız zaman bize bir uint türünde e, veri döndürüyor arkadaşlar. İşte burada detaylarını görebiliyoruz. Bu A B I kodu kullanarak Web üç J S'te de Node nokta J S'te de e, JavaScript falan, P H P hiç fark etmez. Her yerde A B I kodumuzu kullanarak diğer kontratlarla da kendi kontratlarımızda da etkileşime geçebiliyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.